Dünyada kalacak dünyanın malı ve de kazanılan şerefte, ünde. Küskünler, küskünler bugün kucaklaşmalı. Gelin barışalım bayram gününde. Müslüman günahsız, mümin tertemiz. Bu iman Muhammed Mustafa'dan iz. İnsanlar kardeştir diyor dinimiz. Gelin barışalım bayram gününde. Vurun vurun bayram davulu çalsın. Küskün gönüllerde sevgi yer alsın. Her türlü kızgınlık dünlerde kalsın. Gelin, gelin barışalım bayram gününde. Müslümanlık denen mutlu vadiye dalmışız, bayramlar bize hediye. Ancak Yaradan'a tapılır diye gelin, gelin yarışalım bayram gününde. 30 günlük oruç borcu ödendi. Bugün türlü türlü yemekler yendi. Bu bayrama şeker bayramı dendi. Huzura koşalım bayram gününde. Bitsin sizi sıkan hüzün, keder, gam. Sakın, sakın ufkunuzda estirme insan.
İlkbahar zamanı geldi bu bayram. Gel, gel dolup taşalım bayram gününde. Gel dolup taşalım bayram gününde, bayram gününde. Şiir Turan Atasever.
Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Dertliler oturmuş, derdin söyleşir. Etme intizarın gül başın için. Hey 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 hey. Dertliler oturmuş, derdin söyleşir. Etme intizarın gül başın için. Hey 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 hey.